Evet.
Başladı mı?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynayacağız. Saklambaç oynayacağız.
Bana ne?
<laughs> Şimdi ben sayıyorum. Ben 5 dakika boyunca sayacağım. Bu arada onları bir şey yapmam için onları ebelemem lazım. Yani buraya gelip ebelemeyeceğiz. Ben burada duracağım. 5 dakika tutuyorum. 3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar ben duyuyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Ben şimdi 5 dakika tutacağım. Merhaba bu arada. Bu arada benim videolarımı seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi daha var, daha bir dakika geçti. Ben biraz videoyu durduruyorum. Az sonra 5 dakika bitince ben geri kamerayı açarım. Şimdi ben çok sıkıldım. Geri kaydı açtım. Yaklaşık 2,5 dakika oldu. Bir bu kadar daha bekleyeceğim. Acaba onlar saklandı mı? Çok merak ediyorum şu an. Şu an kamerada gözüküyor muyum onu bile bilmiyorum ama inşallah gözüküyorumdur. Neyse şimdi ben kapatıyorum. Of, ben yine çok sıkıldım. Yaklaşık 1,5-3 dakika geçti. Acaba şu an nereye saklanıyorlar çok merak ediyorum. Acaba ne yapıyorlar şu an? Sanırım biri arkamdan geçiyor şu an. Fışır fısı ayak sesi geliyor. Sanırım biri parka saklanıyor. Yo, şimdi de uzaklaştı. Başka bir yere gidiyor. Bu arada etraf şu böyle. Böyle bir tane park var. Burada da arabaları park ettikleri yerler var. Neyse ben dakika bitince son 30 saniyeleri falan kaldı. Aşırı az kaldı. 30 saniyeleri kaldı. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi onları aramaya gidiyorum. Acaba nereye saklandılar? Şimdi güneşten dolayı gözükmüyor olabilir. Arabanın arkasında biri olabilir mi? Arabaların arkaları boş. Diğer arabaya da baktım ben. Şimdi gidiyorum diğerlerini aramaya. Aa, ikisi de burada. Burada duruyorlar.
Ve ilk Ali'yi yakaladım. İlk Ali'yi yakaladım. <laughs> Ali, Ali, Ali saldırıyor Ali. Şimdi Ali ebe. Böyle bir 3 tur falan oynayacağız. Ben oraları çekeceğim.
Buna mı vereceğim?
Hayır. Şimdi de bende duracak. Nasıl saklanıyorum ona baksınlar diye. Şimdi Ali sayıyor. Ali öyle durmana gerek yok. Böyle dursan gözün açık dursun. Buraya bak. 5. Siz 3 dakika falan da sayabilirsiniz isterseniz. 3 dakika sayın.
Sen burada acaba parka bir deyince ben bile bile kaçtım.
Hey biliyorum. Hey, duydum sesini. Neyse sayıyor Ali. Ben hemen saklanıyorum. Ben çok güzel bir yer biliyorum. Heh. Gel bak sana bir yer göstereyim. Aa, buradaki otları budamışlar ama eskiden buraya saklanınca ben bir kere birinci olmuştum böyle. Buraya saklanabilirsin.
Tamam hadi ben aslında sen söylerken buraya geçecektim ama çok gözüküyorsun dedi.
Bilmiyorum vallahi o zaman.
Ben buraya da hemen bakar.
Ben bir tek burayı biliyorum vallahi. Diğer yerde ben saklanacağım.
Nerede senin saklanacağın yer?
Bilmem onu ben. Onu söyleyemem. Onu söylersem sen de gelirsin büyük ihtimalle. Neyse ben gidiyorum. Öf, ne olacak acaba? Şimdi yaklaşıyorum Ali'ye. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum. Çok fazla konuşmayacağım da. Çok konuşursam beni görür. Beni anlar, duyar. Şimdi ben şu kaydırağı şöyle yapacağım. Ne yapsam? Neyse ben saklandım. Ali'nin az sonra gelecek Ali. İnşallah ses çıkartmam da beni duymaz, görmez. Veya beni geçerken. Şu an kamerayı kendime çeviriyorum. Merhaba. Burada böyle yatıyorum. Başka çarem yok çünkü. Başka bir yer bulamadım. Of, kafam ağrıdı ya. Aa, Merve'yi yakaladı, Merve'yi yakaladı. Merve'yi yakaladı. Bir tek ben kaldım. Yes be. Beni bulamazsa, beni bulamaz inşallah. Ben şöyle bakayım bakayım.
Şimdi yerimi değiştiriyorum. Çok riskli olabilir ama yerimi değiştiriyorum ben. Acaba ne olacak? Nasıl olacak? Şimdi şuraları çekeyim biraz. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Şimdi büyük ihtimalle arabanın arkasına bakmıştır. Buraya bir daha bakmayacağı için ben arabanın arkasına saklandım.
Yani
<laughs> Hayır, elimde kamerayla. <laughs> Hayır ya, beni yakaladı maalesef.
<laughs> Merve ilk yakaladı.
Maalesef beni yakaladı. İlk Merve'yi yakalamış. Ben zaten kamerada demiştim.
Benim de eve gitmem lazım.
Niye eve gitmen lazım?
Arkadaşlar merhaba.
Ha?
Bugün sizlerle kaçlı kolik kolik.
Ha?
Tuvalete gideceğim.
Söylesem gideceğim. Tamam geç. Arkadaşlar yerde iki tane kart bulmuş Ali.
Arkadaşlar. Evet.
İkisi de sağlam. Biri
Sergio Romero.
Sergio Ramos. Sergio Ramos, diğeri de Firmino.
Ramore. Firmino. Bu arada Sergio Romero.
Şimdi biz Merve'yi bekliyoruz. Merve 2 dakika yukarı çıkması gerekti. Şimdi biz Merve'yi bekliyoruz. Biz de bu arada bahçeyi geziyoruz.
Beklemiyoruz.
Böyle bir tane musluk var. Orada arabalar var.
Oo, çok iyi musluk mu? Arkadaşlar.
Şimdi Merve gelince Merve ebe olacak. Biz büyük ihtimalle Merve de ebe olduktan sonra çekimi bırakırız.
Video bitecek.
Çünkü çekim yoksa aşırı fazla uzun olur. Bir 10-15 dakika olsun istiyorum. En uzun videom bu olmuş olabilir. İnşallah öyle olur. Bu arada Ali de burada.
Bence en iyisi sürpriz yumurta videosudur, tamam mı?
Ali sürpriz yumurta videosunda olduğu için en güzel videom sürpriz yumurta videosu deyip duruyor. What a fire! Yani <laughs> şimdi
Arkadaşlar ama bence en iyisi, en kötüsü Thanos'lu olan.
Ali diyor ki en kötü olanı Thanos'lu video. Thanos kutu açılımını hiç sevmedi ya.
Evet. Merve hava atıyor resmen.
Evet, Merve böyleydi tabii. O yüzden çok fazla şey olmadı. Ali kaydıraktan mı kayıyor?
Çok kötü. Hayır, kaymayacağım.
Tamam, ben kaydıracağım o zaman seni.
<laughs> Hayır.
Merhaba.
Arka Sergio Romero
Neyse tamam, bağırma. Bağırma.
Arkadaşlar kampanya yapak mı?
Arkadaşlar ben şimdi bunun üstüne
Like atıp abone olanlara Sergio Romero'yu veriyoruz.
kaydı.
Bir kişiye ama.
Aa, nasıl vereceğiz?
Aa, boş ver.
Neyse tamam öyleymiş. Abone olup like atanlardan birine Sergio Ramos'u verecekmişiz.
Hayır, Romero.
Yok. Neyse Sergio Ramos'u veririz. Efendim Merve, Merve gel. Arkadaşlar bu arada Ali ve Merve'nin bilgi yarışmasında da gördüğünüz gibi Ali yendi.
Sapla.
Şimdi Ali ile bir kutlama yapalım. Bırak kartı bırak.
<laughs> Of.
Ali Sergio Ramos'u size vermemek için büküyor. Her yerini de yırttı bak.
Hayır, bu farklı. <laughs> Bu filmin arkadaşlar böyle bulduk biz bunu zaten.
Neyse tamam. Hadi gelin.
Filmine atak. Filmine attık.
Birinci Ali oldu.
Evet. Merve ağlasın.
Şimdi Merve gelmeyecekmiş sanırım. Şimdi Merve yerine ben sayacağım.
Hayır.
Sen mi sayacaksın?
Delirttiniz lan beni.
Sus lan. Hadi sayıyorum Ali. Ali sayıyorum.
Sayma.
Ben sayıyorum şimdi.
Bir dakika sayama.
Ben 2 dakika sayacağım Ali'de. Bu sefer Ali öyle de çünkü.
Sayacaksın. Oldu.
Tamam bir dakikan gidiyor bak, bir dakika. 30 saniyen kaldı.
Ne?
Şakaydı, 1,5 dakikası var daha.
Yalan söylediğini duydum ben.
Neyse tamam git Ali. Ali nereye gidiyorsun lan? Aa farkı saklanıyor.
<laughs>
Neyse tamam bye. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi bekliyorum. Ben 2 dakika bekliyorum onu. Şimdi bitince gideceğim. Şu an parktan garip grup sesler geliyor. Ali bilerek saklamayabilir çünkü 2 kişi kaldık. 2 kişi oynamayı Ali hiç sevmiyor. Neyse tamam. 2 dakika geçti, ben durdurmuştum.
Yusuf benim annem geldi.
Tamam.